Her sabah gözünü açtığında elin ilk nereye gidiyor? Telefona. Daha gözlerini tam açmadan başlıyorsun başkalarının hayatını izlemeye. Işıltılı pozlar, gülümseyen suratlar, markalı kıyafetler, filtreli yüzler, hepsi karşında. Ama o gördüğün şey, o seni imrendiren hayat, o sahne. O sahneye aldanıyorsun. Çünkü o bir hayat değil, o senin için hazırlanmış bir illüzyon. Onlar orada oturup gerçekten mutlu oldukları için paylaşmıyorlar. Gözünün içine baka baka sana bir şey satmaya çalışıyorlar. Belki ürün, belki fikir, belki sadece kendi egoları. Ama hepsi senden bir şey istiyor. Senin dikkatini, senin zamanını, senin zihnini. Ve sen bunu isteyerek veriyorsun. Hiç sorguladın mı neden bu kadar mutlu görünüyorlar ama sen sabah yataktan kalkmakta bile zorlanıyorsun? Neden herkes geziyor, eğleniyor, lüks içinde yaşıyor da sen boğazından kıstığın üç kuruşla hayatını çevirmeye çalışıyorsun? Çünkü orası sahne. O sahnede herkes bir rol oynuyor. Ve sen o rolün arka planındaki yorgunluğu, depresyonu, borcu, yalnızlığı göremiyorsun. Çünkü sana onu göstermiyorlar. Çünkü işlerine yaramıyor. Çünkü gerçeği gösterirlerse onları izleyen kalmaz. Her şeyin ilacı gibi gösterilen o hayatlar senin yaralarını büyütüyor. Ne kadar çok izlersen o kadar eksik hissediyorsun. Ne kadar kaydırırsan o kadar küçülüyorsun gözünde. Sen onların vitriniyle kendi arka odanı kıyaslıyorsun. Onların gösterdiği filtreyle kendindeki en derin çatlağa bakıyorsun. Ve bu haksız kıyasın sonunda kendinden soğuyorsun. Kendi hayatına tahammül edememeye başlıyorsun. Sırf onlar gibi olmak için borca giriyorsun, zamanını yakıyorsun, enerjini harcıyorsun. Ama bir şey olamıyorsun. Çünkü sen gerçek bir hayat yaşıyorsun, onlar sadece rol yapıyor. Onlar belki bir gün boyunca sırf o paylaşım için hazırlanıyor, sen o kareye bakıp iç çekiyorsun. Bir saniyelik görüntüyle kendini yargılıyorsun. Sana asla gösterilmeyen taraf, işin arka yüzü. Kirli tabaklar, geç ödenmiş faturalar, kaygı dolu geceler. Çünkü bunlar pazarlanamaz. Sen de fark etmeden onların reklam kampanyasının bir parçası oluyorsun. Seni sana karşı kullanıyorlar. Zayıf yanlarını, boşluklarını, ihtiyaçlarını biliyorlar. O yüzden sana bak ne kadar mutlu, bak ne kadar güzel, bak ne kadar başarılı diye çırılçıplak bir hayatı parlatıp önüne koyuyorlar. Ve sen inandıkça, sen izledikçe, sen tükettikçe onlar büyüyor. Sen kayboluyorsun. Kendine bir bak. Ne zaman kendin için bir şey yaptın? Ne zaman o ekranı kapatıp gerçekten düşündün, ben ne istiyorum diye? İşte tam bu yüzden uyan artık.
O gösterilen hayat senin gerçeğini yutuyor. Senin farkında olmadan yaşadığın çöküş onların izlenme oranı oluyor. Gözünü aç. Çünkü artık bu kandırmacanın içinde uyanma vakti geldi. Sen onlar için varsın, onlar paylaşım yapıyor. Sen izliyorsun. Onlar gülüyor. Sen iç çekiyorsun. Onlar sahneye koydukları hayatla alkış topluyor. Sen alkışlayan seyircisin. Peki sor kendine. Bu oyunun yazarı kim? Bu gösteri kimin için? Cevabı biliyorsun ama kabul etmek zor geliyor. O gösteriler senin için değil. O gösteriler senin üzerinden para kazanmak için, senin dikkatini çalmak için, seni kendine yabancılaştırmak için. Çünkü dikkat en pahalı şey ve sen her gün onlara bedavadan veriyorsun. Senin ekrana bakarken geçirdiğin her saniye birilerinin kasasını dolduruyor. Her beğeni, her yorum, her izlenme algoritmaların dilinde para demek. Senin zamanın onların sermayesi. Senin enerjin onların reklam bütçesi. Ve sen bu sistemin farkında bile olmadan içinde yaşıyorsun. Seni düşünmüyorlar. Sana bir şey katmak gibi bir dertleri yok. Tek amaçları seni içeride tutmak. Ne kadar çok kalırsan o kadar çok kazanıyorlar. Seni takipçi olarak değil, bir ürün olarak görüyorlar. Üstelik gönüllü bir ürün. Teslim olmuşsun. Kendi elinle veriyorsun dikkatini, hayatını. Sosyal medya, insanların birbirine bağlandığı bir yer olmaktan çoktan çıktı. Artık herkes kendi vitrinini kurmuş. Herkes kendi reklamını yapıyor. Dikkat çekmek için yarış var ve sen bir izleyici olarak sürekli bu sahte savaşın içine çekiliyorsun. Ama bilmediğin şey şu, o gösterilerin çoğu planlı. Işık, açı, kurgu, filtre, senaryo. Her şey önceden hesaplanmış. Çünkü doğallık satmıyor artık. Mükemmellik satıyor, yapaylık satıyor, gösteri satıyor. Ve sen o yapaylığın içinde kendini gerçek sanıyorsun. Bir düşün. Gerçekten mutlu bir insan her anını paylaşmaya ihtiyaç duyar mı? Gerçekten huzurlu olan biri sürekli dışarıdan onay bekler mi? Durmadan ben buradayım, ben de varım diye bağırır mı? Hayır. Çünkü gerçekten yaşayanlar bunu kanıtlama peşinde olmaz. Ama onlar sürekli kanıtlama derdindeler. Çünkü içeride bir eksiklik var. Ve bu eksiklikleri senin hayranlığınla, senin zamanınla, senin tüketiminle dolduruyorlar. Ama sen ne yapıyorsun? Onların boşluğunu beslemek için kendi boşluğunu büyütüyorsun.
Senin hayatında eksilen ne varsa o gösterilerin gölgesinde çoğalıyor. Ve sen bunu eğlence sanıyorsun. Zaman geçirmek sanıyorsun. Aslında zamanını teslim ediyorsun. Sen onların para kazanma aracısın. Sen onların sistemi için çalışan ücretsiz bir işçisin. Üstelik şikayet etmeden, farkında olmadan, severek yapan bir işçi. Gerçek şu. Bu düzen senin üzerine kurulu değil, senin üzerine yıkılmış durumda. Gösteri onlar için bir kalkan. Senin göremediğin bir perde. Ve her perde arkası karanlıktır. Işık sadece ön tarafta yanar. O yüzden bu gösterinin arkasını sorgulamadığın sürece sadece izlersin. İzledikçe unutursun, unuttukça da kendin olmaktan uzaklaşırsın. Senin hayatın onlar tükeniyor. Sen ama sadece seyrediyorsun. Her gün saatlerini kaydırarak geçiriyorsun. Parmağın ekranı yukarı çekiyor ama aslında sen aşağıya gidiyorsun. Zamanını çalıyorlar, ruhunu kemiriyorlar. Farkında olmadan tüketiliyorsun. Gün bitiyor ama sende bir şey artmıyor. Her gün bir öncekinden daha yorgun, daha bezgin, daha amaçsız uyanıyorsun. Gözlerin ekranda ama hayatın yok oluyor. Sessizce, izleyerek, gülerek, iç çekerek tükeniyorsun. Günde ortalama üç saat sosyal medyada vakit geçiriyorsun. Yılda bin doksan beş saat eder. kırk beş gün. iki ayına yakın bir zaman. Sadece ekran başında başkalarının hayatını izleyerek geçiyor. Kimin hayatı zenginleşiyor? Onların. Kimin hayatı yerinde sayıyor? Senin. Kimin evi büyüyor, arabası değişiyor, yatırımı çoğalıyor? Onların. Senin neyin değişiyor? Algoritman. Senin dikkatini, senin merakını, senin kıyas duygunu kullanıyorlar. Özen. En tehlikeli duygulardan biri. Özenmekle başlıyor her şey. Ama farkında değilsin. Onlar senin özenmen için o hayatı parlatıyor. Özen ki izlemeye devam et. Özen ki sen de istemeye başla. Sonra senin isteklerin, senin gerçeklerini eziyor. Bir evi olmayan biri başkasının deniz manzaralı balkonuna özendiğinde kendini küçük hisseder. Bir iş bulamamış biri başkasının yurt dışı pozlarını gördüğünde eksik hisseder. Eksiklik duygusu büyür, büyür ve seni boğar. Sen artık sadece kendini değil, hayatı da sorgulamaya başlarsın. Ama sorun sende değil. Sorun senin dikkatini çeken sistemde. Onlar sana mutluluğu değil, özlemi satıyor ve sen o özlemle yaşıyorsun. Kendi zamanını, kendi potansiyelini, kendi hayallerini askıya alıyorsun. Ben de bir gün diyerek günü erteliyorsun.
Ama o bir gün gelmiyor. Çünkü sen her gün başkasının gününü izliyorsun. Kendi zamanının sahibiyken başkasının izleyicisi oldun. Üstelik gönüllü. Belki de yıllardır potansiyelini erteliyorsun. Kitap okuyacak vaktin yok ama saatlerce story izliyorsun. Spor yapacak enerjin yok ama saatlerce ekran başındasın. Bir iş kuracak cesaretin yok ama başkasının başarısını alkışlıyorsun. Sor bakalım neden? Çünkü senin değil, onların sisteminde yaşıyorsun. Onların hızında, onların akışında, onların ritminde sürükleniyorsun. Senin olmaktan çıkmış bir hayatı senmişsin gibi yaşıyorsun. Aslında hiç başlamadığın bir yarışta hep geç kalmış hissediyorsun. Ama gerçek şu, zaman seni beklemiyor. Her kaydırışta ömründen bir sayfa eksiliyor. Her video bir ömür dakikası, her gönderi bir an. Dönüp bakınca hatırlamayacağın ama bir ömür kaybettirecek kadar güçlü anlar. Ve sen her gün biraz daha kendinden uzaklaşıyorsun. Çünkü gerçek bir şey üretmediğin, gerçek bir adım atmadığın, gerçek bir anlam yüklemediğin her saat sana ait değil, onlara ait. Senin zamanını alıyorlar, senin enerjini emiyorlar ve sen bunu zaman geçirmek sanıyorsun. Yeter artık, uyan. Kendi zenginliğini inşa et, başkalarının sahnesine bakıp kendi kulisini rezil saydığın. Yeter başkalarının hayat planına göre kendi potansiyelini değersiz gördüğün. Uyan. Çünkü hala vaktin var. Hala kendi hayatını yazmak için elinde kalem duruyor. Ama her kaydırışta o kalem başkasının eline geçiyor. Artık bırak onları. Bırak seni sömüren o renkli yalanları. Zenginlik ekranın öbür ucunda değildir. Zenginlik şu an seninle başlar. Seninle yaşar. Seninle büyür. Ama sen onu başka hayatlara özenerek boğarsan asla filizlenmez. Kimse sana durduk yere bir şey vermeyecek. Kimse seni kurtarmayacak. Sadece sen kendini çıkarabilirsin o bataktan. Zenginlik sadece para değildir. Zenginlik, zamanını yönetebilmek, hedefin olması, her sabah neden uyandığını bilmektir. Senin en değerli sermayen vaktin ve sen onu har vurup harman savuruyorsun. Eline geçen her boş anı birilerine veriyorsun. Halbuki o boş anlar kendi sistemini kurmak için fırsattır. Yeni bir şey öğren, kendine yatırım yap, zihnini keskinleştir. Zenginlik senin içindekini dışarı çıkardığında gelir. Yoksa hep dışarıdakine özenerek içini çürütürsün. Bu dünya adım atanı sever. İzleyen değil, yapan kazanır. Hatalı bile olsa yapan. Çünkü hata, ilerlemenin bir bedelidir. Ama sen sadece izleyerek kendini koruduğunu sanıyorsun. Oysa asıl kaybı hiçbir adım atmayanlar yaşar.
Konfor alanı diye sarıldığın şey aslında seni sabote eden görünmez zincirler. Ve o zincirler sen istemedikçe kırılmaz. Bugün bir karar al. Ufak ama kararlı bir adım. Bir video az izle. Bir saat ekranı kapat. O vakti kendin için harca. Çünkü sen de potansiyel taşıyorsun. Ama o potansiyeli ekran başında çürütüyorsun. Gözünü dışarıdan çek ve içine dön. Orada seni bekleyen gerçek bir güç var. Kendine yatırım yapmadığın hayatın, büyümez. Bir bahçeye su vermezsen çiçek açmaz. Bir toprağa tohum atmazsan meyve vermez. Kendi hayatına yatırım yapmazsan büyümezsin. Network hayalini kurduğun hayat sana gelmeyecek. Onu sen inşa edeceksin. Ama sen ne yapıyorsun? Başkalarının inşa ettiği vitrinleri izliyorsun. Onlar taş üstüne taş koyarken sen onların gölgesinde bekliyorsun. Kendine sormuyorsun bile, ben neyi bekliyorum? Hayat yatırım ister. Zaman, emek, sabır, mücadele. Ve sen bu yatırımın hiçbirini yapmadan sonuç bekliyorsun. Olmaz. Kendi değerini artırmadığın sürece kimse seni ciddiye almaz. Kendini değiştirmediğin sürece kaderin değişmez. Şikayet ederek, iç geçirerek, kıyas yaparak hiçbir yere varamazsın. Hareket etmeden dua edenin duası da tembelleşir. Yatırım sadece para değildir. En büyük yatırım kendinedir. Her öğrendiğin bilgi, her kazandığın beceri, her aştığın sınır senin değerini artırır. Ama sen o değerli zamanı başkalarının saçma sapan hayatlarına bakarak çürütüyorsun. O ekranlar sana ait olmayan zenginliği gösteriyor. Senin sahip olman gerekeni sana ulaşılamaz gösteriyor. Ama ulaşılmaz değil. Sadece sen adım atmıyorsun. Kendini geliştirmeden zenginlik beklemek, boş bir arsada gökdelen hayal etmek gibidir. Önce kazacaksın, sonra inşa edeceksin. Ağrıyacak, yorulacaksın, vazgeçmek isteyeceksin. Ama devam edeceksin. Çünkü gerçek zenginlik mücadeleyle gelir. Konforla değil, izlemekle değil, denemekle, düşmekle, kalkmakla gelir. Yatırım yapmadığın her gün seni geriye atar. Bugün bir kitap okumamak, yarın bir fırsatı kaçırmaktır. Bugün bir yetenek öğrenmemek, yarın bir kapının kapanmasıdır. Zenginlik dışarıda değil, senin içindedir. Ama içindeki cevheri ortaya çıkarmadığın sürece o hep taş gibi ağır kalır. Büyümek istiyorsan kendine yatırım yap. Başkalarının ekranında değil, kendi emeğinde aradığın değeri bulacaksın. Artık her şey ortada. Gerçeği biliyorsun.
Seni ekrana bağlayan şeyin sadece eğlence olmadığını, senin zamanını, hayallerini, enerjini tüketen bir sistem olduğunu fark ettin. Şimdi artık top sende. Bundan sonrası senin seçimin. Kurban olarak mı yaşayacaksın, karar veren biri olarak mı? Her gün sosyal medyada başkalarının hayatını izleyerek mi geçireceksin, yoksa kendi hayatını inşa ederek mi? Artık kimseyi suçlayamazsın. Çünkü farkına vardın, uyandın. Bahane yok. Kimse seni zorla ekrana bağlamıyor. Kimse seni saatlerce o sahte hayatları izlemeye mecbur bırakmıyor. Bu zincirler senin ellerinle örüldü. Şimdi kıracak olan da sensin. Ya seni sömüren düzenin bir parçası olmayı sürdüreceksin ya da kendi sistemini kurmaya başlayacaksın. Seçim bu kadar net. Kendi hayatının mimarı olmak kolay değil. Zor, evet. Ama değecek. Çünkü bu sefer birilerine özenerek değil, kendin olarak yaşayacaksın. Yaptığın her şey senin hedefin için olacak. Attığın her adım seni biraz daha sana yaklaştıracak. Evet, yorulacaksın ama bu yorgunluk başkasının ekranında harcanan zaman gibi içini çürütmeyecek. Aksine seni büyütecek. Artık zamanını alan her şeye karşı tetikte ol. Çünkü zaman en değerli servetin. Geri alınmaz, tekrar kazanılmaz. Gözünü dört aç. Kimsenin vitrinine özenme. Hiç kimsenin süslü hayatı senin içindeki potansiyelden daha değerli değil. Onlar belki sahip olduklarını gösteriyor ama sen sahip olabileceğin şeyleri inşa etmeye başlayacaksın. Bugün bir karar al. Bugün ekranı kapat ve kendine dön. Bir sayfa aç. Bir hedef koy. Küçük başla ama başla. Her gün bir adım at. Çünkü o adımlar seni izleyicilikten çıkarıp sahneye taşıyacak. Kendi hikayenin kahramanı olmak senin elinde. O sahte kahramanların gölgesinde kaybolma. Son bir soru. Artık kim için yaşayacaksın? Onlar için mi yoksa gerçekten sen olmak için mi? Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Hangi konu üzerinde konuşmamızı istersiniz? Görüşlerinizi duymak bizim için çok değerli.